Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması kararına tepki göstermek için Kırklareli Emek ve Demokrasi Platformu tarafından Halkın İradesi Gasp Edilemez başlıklı basın açıklaması gerçekleştirildi. Düzenlenen basın açıklamasında Kurtuluş Yok Tek Başına, Ya Hep Ya Hiçbirimiz vurgusu yapıldı.
Ülke olarak çok karanlık bir süreçten geçiyoruz. Siyasetçilerden gazetecilere, belediye başkanlarından sanatçılara, sendikacılara kadar demokrasiden, hukuktan, adaletten yana olan tüm kesimleri hedefine koyan bir baskı, gözaltı, tutuklama furyasıyla karşı karşıyayız. Hukukun son kırıntılarını da ortadan kaldırmaya dönük adımlara merkezine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu koyan yeni bir saldırı daha eklenmiştir. İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'nün hukuktan tamamen yoksun kararı ile otuz beş yıl önce aldığı diploması iptal edilen İmamoğlu, sabahın erken saatlerinde evine baskın yapılarak gözaltına alınmıştır. İmamoğlu ve aralarında C H P'li belediye başkanları ile bürokratlarının da yer aldığı yüz beş kişi hakkında verilen gözaltı kararı sonrası İstanbul halkı başta olmak üzere tüm halk üçüncü dünya ülkelerinde bile görülmeyecek uygulamalara tanık olmaya devam etmektedir. Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! İstanbul'da adeta OHAL ilan edilmiştir. Ekrem İmamoğlu'nun evi onlarca toma ile çevrilmiş, ana yollar kapatılmıştır. İstanbul Valiliği kente eylemleri yasaklarken sosyal medya kısıtlamaları da hala devam etmektedir. Öncelikle altını çizmek isteriz ki İmamoğlu'nun gözaltına alınması da dahil aylardır ardı ardına yaşadığımız kayyum atamaları başta olmak üzere hukuksuzlukların, baskıların, gözaltı ve tutuklamaların hiçbiri tesadüf değildir. Bu ülkede emeğe, demokrasiye, barışa, halkların kardeşliğine, kadına, çevreye, hayvan haklarına, yani insanı insan yapan değerlere gönlüyle, yüreğiyle, emeğiyle bağlı binlerce vatandaşımız, binlerce kardeşimiz var.
Kardeşlerimizin bir kısmı üniversitelerde. Bugün İstanbul Üniversitesi'nde başlayan, daha sonra başta İstanbul olmak üzere çeşitli üniversitelere yayılan gençler çok açık bir şekilde bizlere ve iktidara şöyle sesleniyorlar. Biz adalet istiyoruz. Biz güvenli bir gelecek istiyoruz. Biz baskılarla, biz haklarımızın eli, elimizden alınması tehdidiyle yaşamak istemiyoruz.